Bahçemiz iki bin on yedi Nisan ayında birinci kültürel işlemlerden geçti. Bir buçuk yaşında. Şu anda görebildiğimiz kadarıyla Avrupa standartlarının üzerinde bir bahçe. Gelişim yaklaşık olarak bir üç metre sürgün gelişimimiz olmuş. Şuradan beri devam ettirmişiz. İkinci yılına girecek olan bahçelerde, yani ikinci yılı bitip de üçüncü yılına girecek olan bahçelerde yapılacak olan iklime göre mevcut arazinin yağış konumuna göre suyu kesebilirsiniz. Fazla yapılacak başka bir şey yok. Yine yaprak dökümünde bakteriyel zararlar için bir fungusla mücadelede yıkama yapabilirsiniz. Nisan ayının beşinde de özellikle genç ceviz ağaçlarında dikkat etmemiz gereken, genç ceviz ağaçlarında şartlar ne olursa olsun Mart ayının sonunda, Nisan'ın ilk haftasında budama yapacağız. Bu da gelişmiş bir fidanımız. Yaklaşık olarak iki beşten bir tepe kesimi yaparsak bir altmış yukarıda beş altı tane ana taşıyıcı dal alabiliriz.
Bitki beslemeye gelince tabii bu ağaçtaki bu hızlı gelişim, rastgele hiçbir şey kullanmıyorsunuz. Özellikle yaptığımız e, toprak analizlerine göre bizim e, ürettiğimiz özel kompostlarımız var. Bitki gelişiminde de bunları kullanıyoruz. Çiftçilerimizin dikkat etmesi gereken su rejiminin düzgün olması, güzel bir türün seçimi, bu türün seçiminden sonra bitki beslemenin sağlıklı bir şekilde devam ettirilmesi. Yine kültürel işlemlerin de aksatılmadan yapılması. Hemen hemen bahçedeki gelişim yüzde yetmiş sekseni aynı.